Gel. Gel bakalım fırtına gel. Gel bakalım gel. Baron. Sakın çarpma. Deli. Buradan gidelim, sen de rahatsız olma. Onları bağlayalım sonra da.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Serbülent Özgiray kanalına hoş geldiniz. Bugün Serbülent abi diğer işlerle uğraşmaya gittiğinden ben bahçeye gelmiştim. Sizler de çok istediğiniz için bahçeden elimden geldiğince sizlere köpekleri göstermeye çalışacağım. Bugün bir sürprizimiz var size. Çok merak ettiğiniz bir konuyla ilgili. Burada Bozbey'imiz var. Yavaş yavaş kilo alıyor. Bozbey gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir köpek. Konyalı dişimizi biliyorsunuz, emektarımız. Ben yavaş yavaş arkaya doğru gideyim. Diğer aslanlarımızı da size göstereyim. Hayır, Konyalı geri git, geri git, geri git. Bakalım buradan geçebilecek miyim? Hayır, hayır, kimse gelmiyor. Hayır Konyalı, hayır Konyalı, hayır kızım. Dur. Evet. Hadi bakalım gidelim çocuklar. Hadi gidin. Demin tavşan kovalıyordunuz. Hadi bakalım. Bunlar zaten oyun delisi, tam oyun çağında. Hadi koş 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 koş.
Size bahçeden bugün pozitif bir video yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince. Gel bakalım Platin, gel. Bunlar da bizim koyunlarımız. Gel bakalım burada kim varmış? Kalesi. Gel bakalım. Kalesi dişimiz kızandı arkadaşlar. Maşallah sana. Aferin kızıma. Gel. Kalesi de kışlık postuna büründü. Bakımı da yerinde. Kilosu da gayet güzel. Evet. Burada kim varmış? Bugün Sultan'ı yer değiştirdik. Sultan artık doğumuna az bir zaman kaldığı için riskli hareketlerden uzak tutuyoruz. Sultan, aferin benim kızıma. Atlama ama atlama artık, sen anne olacaksın. Sen de bırakayım mı? Sen de bırakayım. Neyse, seni biraz sonra bırakırım. Şimdi gidelim diğerlerini ziyaret edelim. Aferin kızıma. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım Sultan. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Sultan maşallah hem boylu poslu hem de çok akıllı bir köpeğimiz. Allah için biz hepsini eşit derecede seviyoruz. Tabii benim Akça'ya olan e, sevgim daha farklı tabii ki. Her gönülde bir Akça yatar. Tavuklarımız da burada. Onlara pazar yerlerinden ara ara yeşillik topluyoruz. Hayvanlar için güzel bir değişiklik de oluyor. Gel bakalım güzelim, gel. Evet. Koyuncu dişimiz de burada. Ben ona ara ara Şehrazat diye çağırıyorum. Güzel kızım. Gel bakalım. Ne yapıyorsun benim güzel kızım? Gel bakayım. Aferin benim kızıma. Çok akıllı. Şşt. Çok da sert bir dişi. Evet. Şimdi diğer aslanlarımızın da yanına doğru gidelim. Size de bugün bir sürprizim var. Kim varmış burada? Bir bakalım. Sivas'ı biraz önce serbest bıraktım.
Sivas bahçenin en uysalı olduğu için diğerlerine de gidip bulaşmıyor. Onu bıraktım, gidip gezsin. Kim varmış burada? Kim varmış burada? Deli kız. Güzelim benim. Hadi bakalım. Seni de rahatlatalım. Atlama üstüme ama dur. Dur. Dur, seni yakalayamıyorum. Gel buraya. Gel, gel, gel. Gel. Çok hızlısın. Evet. Gel bakalım. Tamam. Bakın şuna ya. Ne olsun istiyorsun? Ha? Hadi gidelim, gel. Gel. Evet. Gel kızım. Şehrazat gel. Gel kızım. Gel, gel, gel. Platin gel. Gel. Aferin benim kızlarıma. Aferin benim kızlarıma. Kim varmış burada? Evet arkadaşlar. Sürprizimiz Baron. Junior Baron'u çok merak edenler vardı. Baron artık yine bahçesinde. Baron, ne haber oğlum? Ha? Seni de bırakayım mı? Gezmek istiyor musun? Ha? Bırakayım mı seni de? Baron. Hadi gel bakalım, gel. Gel bakalım Baron. Gel bakalım, gel. Gel. Hadi seni de bırakalım. Hadi gel bakalım. Biraz sakin dur. Sakin durmazsan seni çözemem ama. Evet. Sen durmadığın için çözemiyorum. Dur lan dur. Gel. Gel bakalım fırtına gel. Gel bakalım gel. Baron. Sakın çarpma. Deli.
Evet, Baron daha önce koyuncu dişiyle tanışmıştı ama Baron yine <laughs> aklı fikri oyun olduğu için bunun yanına gitmek istiyor. Evet. Şehrazat, ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Tamam, tamam. Şşt, hayır, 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 hayır. Hadi gelin bakalım. Gel. Gel. Gel bakalım, hep beraber gezelim biraz daha. Evet arkadaşlar, Pusat oradan sesleniyor. Yasin abi beni de bırakır mısın diye bağırıyor. Şimdi Baron'la çok iyi anlaşamıyorlar. Ben de şu anda yalnız olduğum için erkekleri hepsini aynı anda salamıyorum. Bahçede kızan da var. Kaş yaparken göz çıkarmamak, tedbirli olmak gerekiyor. Şimdi bir de arkadaşlar, benim çektiğim videolarda bazı eksiklerimi ben izledikçe görüyorum. Onlar için sizlerden tabii ki özür diliyorum. Elbette ben Serbülent abi kadar e, bu işin profesyoneli değilim. Hem köpekler konusunda hem de video çekme konusunda. Bu arada Çakıltaşımız anne oldu. Çakıltaşı, üç tane de güzel yavrumuz var. Daha inanın erkek mi dişi mi diye bakmadık. Onlara dokunmuyoruz. Hasta olmamaları için, nazar göz değmesi için hiç e, kameraya da çekmiyoruz. Bu da kirpimiz. Kirpi kurt bakışlım. Evet. Bahçenin en merak edileni de burada. Evet. Şu akbaş dişimiz de sanırım kızan yaklaşıyor. Sivas genelde orada dolaşıyor. Pusat. Pusat. Baron. Aferin Baron'a. Baron hem güçlü hem de uysal. Pusat ona göre de tabii ki daha sert. Bir de bölgesinde olduğu için de kabullenmiyor. Burada arkadaşlar görmek istediğiniz güzel manzaralar var. Baron'la Sivas da bir araya gelmiş oldu.
Yani bizim en çok dikkat ettiğimiz olay bu kadar hayvanın olduğu bir yerde onların kavga etmemesini sağlamak. Akça hayır, bu tarafa gel. Gel bakalım. Pusat. Ne oluyor burada? Ne oluyor oğlum? Pusat. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor burada? Senin mekana mı gelmişler? Kızdın mı onlara? Kızdın mı onlara? Baron gel. Baron. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel bakayım. Bu arada Baron iyice büyümüş arkadaşlar. Boy atmış. Baron'la Sivas'ta en sevdiğim olay şu. Şu ana kadar birbirlerine asla ters bir harekette bulunmadılar. Sivas gerçekten bir olgun bir yetişkin. Baba karakterini sergiliyor. Baron da ona karşı son derece saygılı bir evlat gibi duruyor. Tabi baba oğul değiller ama birbirlerine de son derece saygılılar. Hayır. Hayır. Pusat gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel. Pusat'ın da bu kuyruğunda bir sıkıntısı var arkadaşlar. Yavaş yavaş düzeliyor. Gel bakayım, gel bakayım, gel, gel, gel. Gel bakayım. Sen eşek gibi olmuşsun lan. Ne kadar kilo almışsın. Ha? Ne yiyorsun oğlum sen ya? Ne yiyorsun lan sen? Evet. Güzel pusatımız, dişler fena ama. Gel buraya. Gel bakalım. Bu arada yavrulara da ilgiler vardı. Yavru sevenler de vardı. Onlar için yavruları da gözlemleyelim. Hayır Akça sen buraya gel. Akça gel buraya. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Hadi gelin gidelim. Bahçeyi biraz daha dolaşalım. Arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım videoyu. Kısa videoyu sizin için özellikle bugün çektim. Bugün bahçede bayağı işim var. Ee, yiyecek getirmiştim. Daha arabadan da indirmedim. Sizler için önce video çekeyim dedim hava kararmadan. Ondan sonra da tekrar kalan işlerimi yapacağım inşallah. Akça'ya bakar mısınız? Pusatı teselli ediyor. Sinirlenme pusatçığım dercesine ona oyun yapıyor. Aferin kızım sana. Aferin sana Akça. Evet. Hadi bakalım Baron. Gel Baron. Sanırım kızan zamanı çok yaklaştı. Onun sinyallerini veriyor. Tabii biz e, Akbaş'la onları eşleştirmeyeceğiz. Biliyorsunuz biz safkandan yanayız. Akbaşsa Akbaş, Kangalsa Kangal olsun diye. Özellikle dikkat ettiğimiz bir husus. Sivas. Aferin benim akıllı yavruma. Aferin benim oğluma. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Bu kadar köpek bir arada kavga dövüş olmadan da yaşayabiliyor. Sadece biraz bilgi, biraz da dikkat isteyen bir şey. Hepsi bir arada uyum içinde yaşıyor. Allah'a şükürler olsun. Hiçbirinin kavga etmesine de müsaade etmiyoruz. Pusat. Ne oldu paşam? Buradan gidelim. Sen de rahatsız olma. Onları bağlayalım. Sonra da seni bırakalım. Sen de biraz gez. Gel bakalım Baron Efendi. Gel bakalım Baron. Tabii kafayı yerden kaldırmıyor Baron. Dişinin kokusu olduğu için. Maalesef bu kadınlar her yerde aynı ortalığı karıştırıyorlar arkadaşlar. Ortada bir kadın oldu mu ortalık hemen karışıyor. Evet. Yavru aslanlarımız da burada. Bu ikisi zaten sürekli oyun halindeler. Şu üstteki biraz arsız tabii. Oyun oynadıkları için tabii pek müdahale etmiyoruz ama oyun ciddiye dönmeye yakın hissettiğimiz zaman hemen kovalamaya başlıyorum onları.
Gel bakayım. Gel Junior Baron. Seni Junior Baron olarak artık herkes benimsemiş. Seni de çok merak ediyorlar. Şimdi Baron e, kışlık tüyünü daha yeni yeni aldığı için biraz zayıf gibi görünüyor ama aslında zayıf değil. Aslında formu da yerinde. Arkadaşlar bir yandan videoyu sonlandırıp köpekleri bağlamak istiyorum. Bir yandan da özgürlüklerine müdahale etmek istemiyorum. Biraz daha gezip oynasınlar diye. O arada siz de biraz daha onları canlı görmüş oluyorsunuz. Bundan sonra inşallah size bomba videolarla karşınıza gelmeye gayret edeceğiz. Serbülent abi de yavaş yavaş diğer yoğunluklarını bitiriyor. Turlar, yarışmalar da azaldığı için İnşallah bahçede daha eğlenceli videolar da yapacağız. Hatta ben size Karadeniz şivesiyle fıkralar bile anlatacağım. Oo, bu arada ben offside'e düşmüştüm. Şimdi ikisinin de huyunu bildiğim için o yüzden çok müdahale etmiyorum. Ben üzerine gidersem Baron da gider ama ben gitmezsem kavga etmeyeceklerini bildiğim için karışmıyorum. Hadi gidelim çocuklar. Gel. Gel bakalım baronum. Gel Akça. Hadi gidelim. Gelin bakalım. Aferin oğluma. Ne yapacaksın? Kamerayı mı yiyeceksin? Arkadaşlar bu arada Baron göğsüme geliyor kafayı kaldırdığı zaman. Maşallah dev gibi olmuş. Baron'u zaten hepiniz biliyorsunuz. Namağlup Baron diye tanıdığımız Baba Baron'un oğlu. Boy, poz, sal, cesaret hepsi mevcut. Özleyenler için özellikle Baron'u bugün biraz fazla çekiyorum. Hadi gidelim çocuklar. Görüyorsunuz arkadaşlar, zor değil bu kadar köpeği barış içinde yaşatmak. Sadece biraz dikkat, biraz da beceri istiyor.
Evet. Şehrazat dişimiz koyun alanı olduğu için bu alandan pek uzaklaşmıyor. O yana gitmeyelim. Kazlar var. Gelin böyle. Akça gel. Yavaş gel aslanım. Heybetin korkutuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Kapanışı da burada yapayım. Bir sonraki videoyu inşallah Serbülent abiyle birlikte çekeriz. Şayet onun da işleri bitmiş ve yetişebilirse. Aferin benim akıllı kızıma. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel seni de sevelim. Aferin kızıma. Üstüm başımda mahvettiniz ama sağlık olsun. Ben Allah için hepinizi çok seviyorum. Değil mi Akça? Değil mi? Gel bakayım. Gel seni de seveyim. Gel. Gel. Aferin benim kızıma. Gel bakalım. Baron. Gel oğlum. Evet, bugün son olarak da biraz sonra onlar için yine yemek yapacağım. Köpekler tavşanların peşine gidiyor ama tavşanlarımız da tabii tecrübeli. Arabadan malzemeleri getireceğim. Kazanımız büyük. Yemekhane kazanı. Onu güzel de dolduracağım. Köpekler için güzel bir yemek yapayım. Bugün bir ziyafet yapayım onlara. Bir sonraki videoda da tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.